HPV aşıları hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bunu yapma isteyişimin sebebi de zaten sık sık HPV aşılarını vurguluyorum ancak özellikle bugün değinmek istiyorum. Çünkü internette doğru olmayan bazı bilgiler dolaşmakta ve söylenmekte. Normalde HPV aşıları bizim bildiğimiz gibi aşı mantığı, aynı aşı mantığı, fark eden bir şey yok, kızamıkçık aşısı vesaire gibi. Nedir? Bize virüs bulaştığı zaman vücudumuzda bağışıklık sistemimiz kuvvetli olsun, savaş hücreleri hazırda beklesin ve virüsle karşılaştığımız zaman vücudumuz o virüsü yok etsin. Yani hastalanmayalım. Dünya Sağlık Örgütü'nün de HPV aşılarındaki amacı bu. Rahim ağzı kanserinin %90-99 sebebi, neredeyse bu kadar yüksek oranda sebebi HPV virüsleridir. Eğer HPV virüslerinin insandan insana bulaşmasını engellersek ne olur? Virüs yok olur ve rahim ağzı kanseri eradike olmuş olur. Yani böyle bir kanser yok olmuş olur ve artık rahim ağzı kanseri olmaz kadınlar. Şimdi mantık bu, amaç bu. Gelelim aşının yan etkilerine. Kendimden örnek vermek istiyorum. Ben şu an 43 yaşındayım ve yaklaşık 13 yıl önce 30 yaşındayken bu aşıyı kendime yaptım. Dörtlü aşı vardı o zamanlar. Şu anki gibi 9'lu aşımız yoktu. Ve eşime de yaptım, kardeşime de yaptım aşıyı ve birçok yakınıma yaptım. Çok şükür bunun üzerine 2 tane çocuk doğurdum. Yani infertilite, kısırlık yapıyor mu? Hayır, yapmıyor. Felç olduk mu? Çok şükür öyle bir şey de olmadık. Yani demek ki neymiş? Aşılar hemen felç yapar, aşılar yok kısırlık yapar. Tabii ki bunu demek için belirli bir veriye ihtiyaç var. Kaldı ki zaten böyle bir şey, böyle bir yan etki görürsek eğer bunu ne kendimize yaparız, ne de hastalarımıza yaparız, ne de başkasına önermeyiz. Bu yüzden HPV aşılarını 12 yaşından sonra, tabii 9 yaşında yapılabilir ilk olarak, bizim tercihimiz güncel pratikte 12 yaş. 12 yaşından sonra ve 26 yaşına kadar kuvvetle önermekle birlikte 45 yaşına kadar önermekteyiz. 26 yaşına kadar yapılan HPV aşılarında %90 hatta 90 üzerinde bir koruyuculuk bildirilmişken 26 yaşından sonra yapılan aşılarda bu oranı net veremiyoruz. Ancak kesinlikle yine de yapılmasını öneriyoruz. Tabii ki öncelikle doktorunuz, özellikle kadın doğum hekiminiz ya da çocuk doktorunuz muayene edecek ve uygun görecek bu aşı için. Öyle aşıyı olabilirsiniz. Bir dipnotta düşmek istiyorum. Bu aşıyı yaptırmak için HPV durumunuza bakmanıza gerek yok. HPV'niz pozitif olsun, negatif olsun bu aşıyı yaptırabilirsiniz. Tabii ikinci bir not olarak da şunu söylemek istiyorum. HPV aşıları yaptık diye çok rahat olmayacağız şu an günümüzde. Biz yine smear HPV taramalarımıza devam edeceğiz. Büyük oranda korur. %100 değil sonuçta. Tamam. O yüzden ben HPV aşılarını öneriyorum. Bugün böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. Görüşmek üzere. Sevgiler.